Kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki yeni orkide ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz, eğer yeni bir orkide aldıysanız bu yeni orkidenin bakımı nasıl olmalı ve ilk olarak yeni alınan orkideye neler yapmamız gerekiyor? Tüm detaylarıyla sizlere altı başlık altında topladım. Hemen birinci maddemize geçelim. Eğer yeni bir orkide aldıysanız ya da hediye geldiyse ilk yapmanız gereken, gelir gelmez kesinlikle poşetinden çıkarmayın ve bir gece oda ısısına adapte olması için poşetinde bekletin. Eğer orkideyi bir gece bekletmezseniz oda ısısına alışmadığı için tomurcukları ısı değişiminden etkilenip sararıp dökülebilir. Bu çok sık rastlanan bir problem. Özellikle orkideler seradan çıktıkları için bu problem yaşanabilir. Ve bir gece beklettikten sonra hemen üzerindeki poşeti çıkarın ve orkidenizi kontrol edin. İkinci önemli madde, orkidenizin toprağında, yapraklarında, yaprak üstü ve altında ve mutlaka çiçeklerinde böcek kontrolü yapmak. Genellikle yeni alınan orkidelerde unlu bit hastalığı ya da trips hastalığı çiçek kısımlarında ya da yaprak üzerinde ve altında olabilir. Bunları kontrol edip orkidenizi buna göre konumlandırmanız gerekiyor. Orkidelerde özellikle yaprak altında ve yaprak üstündeki böceklerden dolayı maalesef tomurcuklarda sararmalar ya da çiçeklerde gelir gelmez dökülmelerle karşılaşabiliyoruz. Bakın ikinci, e, orkidemi de hemen poşetinden çıkardım ve bakın görüyorsunuz aslında bu yeni bir orkide fakat ikinci dalını çıkarmış, birinci dalı kesilmiş. Bu bizim için iyi bir şey çünkü çok yeni bir orkide değil ve tomurcuklarını görüyorsunuz, gayet güzel ve sağlıklı. Şimdi orkidelerimizi özellikle yeni aldıysanız muhakkak yapraklarını, dallarını dezenfekte etmeniz gerekiyor. Bunu ben bir kaseye su koyarak ve üzerine biraz limon sıkarak yapıyorum. Ve bir ıslak mendil ile suyun içerisine daldırıp orkidenin yapraklarını özellikle üstten ve alttan iyice silmeniz gerekiyor. Böylelikle orkidenizde bir böcek ya da farklı bir hastalık varsa bunun da önüne geçmiş oluyoruz. Orkidelerde yaprak temizliği çok önemli. Hem yeni orkidelerde hem de eğer evde zaten orkide büyütüyorsanız mutlaka orkidenizi iki haftada bir, e, böyle limonlu su ile silmeniz gerekiyor. Eğer limonlu su ile silerseniz orkide de meydana gelecek bir takım hastalıkların da önüne geçmiş olursunuz. Fakat kesinlikle peçeteyi çok fazla sulu bir şekilde silmeyin. Gövde kısmına ve yaprak aralarının içerisine su girmemesi gerekiyor.
Çünkü eğer odanızda havasız bir ortam varsa çok fazla eğer ıslak bir şekilde eğer tam kurutmadan silerseniz bu da orkidenize ister istemez rutubetlenmesine sebep olabilir. Yapraklarını iyice sildikten sonra mutlaka çiçek dalını da silmeniz gerekiyor. Fakat silerken kesinlikle çiçeklere su damlalarının değmemesine dikkat edin. Yoksa çiçeklerde leke oluşur. Çünkü bir takım böcekler orkidenin çiçek dalında da maalesef olabiliyor. Gerek unlu bit, gerek trips böceği ya da başka böcekler, bu tarz böcekleri de iyice dezenfekte edebilmek için yapraklarını da sildik. Evet, diğer önemli üçüncü maddemiz ise orkidelerde sulama. Yeni bir orkide aldıysanız ve bu şekilde kökleri yeşil ise kesinlikle tekrar sulamayın. Eğer tekrar sulama yaparsanız orkidenizde hastalıklar oluşur. Çünkü marketlerdeki orkideler çok fazla sulanıyor ve eve gelince biz tekrar sulama yaptığımız zaman maalesef orkidemizde mantar problemi oluşabiliyor. Bakın, orkidenin kökleri bu şekilde beyaza dönünceye kadar mutlaka bekletin ve orkidenin kökleri bu şekilde beyaz ise orkidenizi sulayabilirsiniz. Ama eğer orkidenizin kökleri yeşil ise kesinlikle sulamayın ve bu sulama aralığını da orkidenin köklerine bakarak yapabilirsiniz. Bu da yine önemli bir püf noktaydı. Diğer önemli maddemiz ise dördüncü maddemiz, orkidenin yeni aldıysanız ben toz tarçın kullanıyorum. Bunu da sizlere kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü yeni alınan orkidelerde en sık rastlanan problem mantar hastalığı. Bunu nasıl anlıyorsunuz? Özellikle yaprak diplerinde gövde kısmında bakın siyahlıklar ya da eğer yapraklarda sararmalar oluyorsa bu genelde bir mantar hastalığı oluyor ve yeni alınan orkidelerde çok sık rastlanıyor. Çünkü yeni alınan orkideler maalesef çok fazla sulandığı için eve gelince biz de sulama yaptığımız zaman bu problemler oluyor. Eğer bir çay kaşığı toz tarçını orkidenin gövdelerine bu şekilde dökerseniz orkidede oluşabilecek mantar hastalığının da önüne geçmiş olursunuz. Bu çok etkili bir yöntem. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde orkidemizi korumuş oluyoruz. Bakın çok fazla dökmenize gerek yok. Sadece bir çay kaşığı kadar toz tarçın ilave ettim. Evet, diğer önemli püf nokta ise beşinci maddemiz ise yeni alınan orkidelerde özellikle toprakta bir takım böcekler, salyangozlar ve bitler olabiliyor. Bu tarz böceklerin olup olmadığını anlamak için orkidenin e, toprağının üzerine bir elma dilimi ya da bir e, salatalık dilimi ya da bir patates dilimi koyabilirsiniz. Bir gece önceden eğer bir elma dilimini bu şekilde orkidenin e, üst saksısının toprağının üzerine koyup sabah olunca da orkidenizin, e, orkidenizin toprağında bir böcek olup olmadığını E, elma dilimini ters çevirerek anlayabilirsiniz. Eğer üzerinde bir salyangoz ya da bir takım böcekler varsa bu toprağında böcek olduğunu gösterir ve bunu atıp üç gece yine aynı işlemi uygulamanız gerekiyor. Böylelikle orkidenizin toprağındaki böcekleri de bu işlemi üç gün üst üste yaptığınız zaman, e, azaltmış olursunuz. Bu da yine orkide bakımında önemli bir püf nokta. Son olarak altıncı maddemiz ise orkidelerin en büyük ihtiyacı olan ışık. Bütün bu işlemleri uyguladıktan sonra yeni aldığınız orkidenin gelişiminin devam edebilmesi için, çiçeklerinin bol bol açabilmesi için mutlaka bol ışık alan bir pencere kenarına koymanız gerekiyor. Ya da pencereye yakın bir yere konumlandırmanız gerekiyor. Kesinlikle orkidelerinizi bir süs gibi, bir T V ünitesinin yanına ya da güneş almayan bir masanın üzerine koymayın. Bol ışık alan bir yere koyarsanız yeni orkidemizin bakın tomurcukları kısa sürede bir hafta içinde çiçeklenmeye başladı. Yani tomurcuklar dökülmedi bol ışık aldığı için ve doğru bir bakım ile e, gördüğünüz üzere e, yeni çiçeklerini de açmaya başladı. Herhangi bir tomurcuk sararması yok. Umarım bu anlattığım bütün bilgiler sizler için faydalı olur. Videomu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız eğer hemen beğen tuşuna basıp ve kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorular sorabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.